Herkese merhaba. Bugün sizlerle en sevdiğim 20 filmi paylaşacağım. Bu filmler benim en çok izlemekten keyif aldığım, arka arkaya izlediğim, sahnelerini ezbere bildiğim, karakterlerini kendimden iyi tanıdığım tüm favori filmlerim isterseniz 200'ün üzerinde film var. Onu aşağıda linkine koyarım. Bu filmler izlediğim en iyi filmler değil, en çok keyif aldığım filmler. Yani burada Citizen Kane bulamayacaksınız mesela. 2001 A Space Odyssey mesela benim izlediğim en iyi filmlerden biridir. Hatta belki de en iyisidir. Bu listede yok. O zaman ilk filmle başlayayım. Yüzüklerin Efendisi. Yüzüklerin Efendisi bir kere benim genç dönemlerime denk geldiği için tabii ki. 94 doğumluyum ben. O yüzden bir çocuğun izleyebileceği en iyi filmlerden bir tanesi. Peter Jackson çok inanılmaz bir şey yapmıştı. Tolkien'in yaptığı şeyi zaten söylemeye gerek yok ama Peter Jackson da çok güzel sinemaya aktardı. İzlerken çok büyüleniyorum. Yani tam bir fantastik dünya. Anlatmaya gerek yok. Yüzüklerin Efendisi beni ben yapan filmlerden bir tanesi. Aralarından bir tane seçecek olursam Yüzüklerin Efendisi Yüzük Kardeşi derim herhalde ama seri olarak alıyorum bunu. Bir diğer film ise sıkı takipçilerin bileceği üzere Whiplash. Damien Chazelle 2014'te öyle bir film yaptı ki benim en çok sevdiğim filmlerden biri oldu. Sanki bana yapmış gibi hissettiriyor bazı sahneleri. Yani ne bileyim, J.K. Simmons'ın karakterini düşünün. Böyle bir oyunculuk ya her izleyişimde mi büyülenirim? O kadar iyi diyaloglar yazılmış, öyle bir iyi bir karakter yazılmış ki J.K. Simmons da çok iyi oynuyor. Ben abartısız söyleyeyim. Burada en iyileri konuşmuyoruz. Ama tarihin gördüğü en iyi oyunculuklardan biri. Miles Teller da çok iyiydi. Kendini çok iyi vermişti ve bu film çok çok özel. Çok özel benim için. Diğer filme geçeyim. Nicolas Winding Refn'ten Drive filmi. Bu filmin bana dokunduğu şeylerden biri sadece soundtrack'i, Kavinsky, Night Call başta olmak üzere değil. Ryan Gosling'in oyunculuğu değil. Bana dokunan bir şey şuydu: diyalogsuzluk. Diyalogsuz bir şeylerin anlatılabilmesi, o duyguların verilebilmesi beni çok etkilemişti. Sinemada en sevdiğim şeylerden biri sadece bakışlarla, sahnenin ele alınışıyla söylenen şeyler. Yani diyaloğa hiç gerek duymadan söylenen şeyler. Ya sanatsal olarak ben prodüksiyonunu, çekim kalitesini, araba sahnelerini çok seviyorum Drive'ın. Ryan Gosling'in oyunculuğuna çok büyük bir hayranlık duyuyorum. Hatta benim kişisel olarak en sevdiğim aktördür de Ryan Gosling. Ryan Gosling'den biraz daha bahsedeceğiz zaten. O yüzden diğer filme geçiyorum. Yani Drive bambaşka. Benim için çok özel filmlerden bir tanesi. The Shining'e geçeceğim. Buradan Stanley Kubrick'in başyapıtına. Başyapıt olması önemli değil. Ben niye seviyorum? The Shining bir kara komedi bence. Birden fazla kez izlediğiniz zaman bir kara komedi olduğunu anlayacaksınız ki kara komedi çok severim ben. Jack Nicholson oyunculuğu, çekim kalitesi, yani Stanley Kubrick'in sahneleri ele alışı beni her defasında büyülüyor. Renk paleti, Anlatılmaya çalışılan, aslında gözümüze sokulmayan şeyler. The Shining beni her defasında güldürüyor. Güldürme amacıyla çekilmiş bir film değil. Ama ben Stanley Kubrick'in artık çok izlediğim için, favori yönetmenim olduğu için de çok iyi yakalıyorum. Sizler de yakalıyorsunuz mutlaka. O kara komediyi, kara mizahı görebiliyorum. The Shining de onlardan biri. Ve buradan direkt American Psycho'ya geçeyim. Bir diğer kara mizah filmi. American Psycho'da da Patrick Bateman karakteri benim sinemada en sevdiğim psikopatlardan bir tanesi. Özellikle Jared Leto'yu ağırladığı evinde müzik setlerini, müzik CD'lerini gösterdiği zaman orada anlattığı diyaloglar, kartvizit üzerine yapılan diyaloglar beni benden alıyor. Yani çok enteresan bir psikoloji ile çekilmiş, güzel bir uyarlamadı diyebilirim. Christian Bale'ın oyunculuğu muazzam. Hala kariyerinde öyle bir oyunculuk sergilemedi bence. Çok seviyorum. Her sahnesinde çok büyük keyif alıyorum. Ve buradan çizgi roman filmleri arasında en çok sevdiğim film olan Batman Begins'ten bahsedeyim. En sevdiğim karakterdir zaten Batman ve Christopher Nolan gibi bir yönetmen geldiği zaman, hani ben küçüktüm yani 11 yaşındaydım. Duyurulduğu zaman hatta 8 yaşındaydım. Christopher Nolan falan tanımıyordum ama Memento gibi bir filmden, Insomnia'dan sonra Warner Bros'un ona vermesi bu şeyi, projeyi çok mantıklı. Çünkü aslında Batman bir polisiye gibi ele alınabilecek bir film, bir karakter. Memento diyorsun, sonra Insomnia. Christopher Nolan için aslında çok, yani belki hayalindeki proje değildi Batman projesi ama gelecek Interstellar gibi, Inception gibi hayalini kurduğu filmleri çekebilmek için çok güzel bir adımdı. O adımı da biraz abarttı ve çizgi roman tarihinin en iyi filmlerinden bir tanesini yaptı. Belki serideki en iyi film değil. The Dark Knight daha iyi bir filmdir ama Batman Begins ben origin hikayeleri sevdiğimden dolayı en çok sevdiğim serideki film. Renk paleti, o kahverenginin kullanılması, o eğitim süreci, ninjalık eğitim süreci her zaman keyif aldığım sahneler. Buradan bir diğer çizgi roman filmi olan Spider-Man'e, Sam Raimi'nin Spider-Man filmine değineyim. Yine birinci filmi söyleyeceğim. Çünkü daha iyi film olan Spider-Man 2 aslında ama ben Spider-Man 1'i daha çok seviyorum. Niye diye soracaksınız. Yine origin hikayesi olduğu için diyeceğim. Yani o lisedeki sahneler, ne bileyim örümcek adamların keşfettiği sahneler, Green Goblin, oyunculuk çok seviyorum. Renk paletinin de çok canlı olduğunu, Sam Raimi'nin çok büyük bir iş başardığını düşünüyorum ve Sam Raimi gerçekten inanılmaz şeyler yapmış. Spider-Man 1 ve 2'de gerçekten inanılmaz şeyler yapmış. Yıllardır izliyorum filmleri. Her izlediğimde yeni bir şey keşfediyorum ve Sam Raimi gerçekten çok yetenekli bir yönetmen. Filmografisine Sam Raimi'nin girdiğim zaman her filminde büyüleniyorum ve keşke daha nice çizgi roman filmlerinde çalışsa diyorum ama nedense olmadı. Bir diğer filmimiz Interstellar. Tablosu falan bile var. Yani Niye bu filmi seviyorum? Aslında Stanley Kubrick'e bir cevap niteliğinde çekilmiş bir film diye düşünüyorum ben. 2001 A Space Odyssey tabii ki. Christopher Nolan da ona benzer yapıda günümüze uyarlanmış. Yani 2001 nasıl 68'de çekildiğinde, 68'de yayınlandığında 2001'i işaret ediyordu. Interstellar'da Christopher Nolan da geleceğe yine 2014'ten geleceğe bir mesaj gösteriyor. Çok gerçekçi bir film. Kip Thorne ile çalıştılar zaten. Yapımcılardan da bir tanesi. Kendisi inanılmaz bir fizikçi. Astrofizikçi. Ve filmde %99 oranında çok başarılı bir bilimsel çalışma yapılmış. Hans Zimmer'ın soundtrack'ine bayılıyorum. Ezbere biliyorum. Kip Thorne ile çalıştıklarında kara delik sahnesine kadar çok gerçekçi ve bu gerçekçilik de bilim kurguda çok görmediğimiz bir şey. Ben buna bayılıyorum. Kara delik sahnesinde de yapılan yaratıcılığa da hayranım, ayrı hayranım. Belki gerçekçi bir şey değil ama bilim kurgu sonuçta. Kimse de bir şey demesin. Kara deliğin içinde ne olduğunu bilmiyoruz sonuçta. Interstellar'a bayılıyorum. Belki finali çok iyi değil. Zaten iyi olduğu için bu filmi sevmiyorum ben sadece. Bana hitap ettiği şeylerden dolayı. Yani o uzaydaki sahneler, yıldızlar arası seyahatler arasında o Hans Zimmer'ın müzikleri, First Step mesela beni benden alıyor. Buradan bir diğer bilim kurgu filmi olan Blade Runner 2049'a geçeyim o zaman. Ryan Gosling başrolünde, biraz Drive'daki oyunculuğunu sergiliyor Ryan Gosling. Zaten o karakteri onun üzerine yazmışlar. Blade Runner'ın birinci filmini de, 1982 yapımı filmi de eşit derecede sevdiğimi söyleyeyim ama 49 bilmiyorum, biraz daha şimdi güncel ya, daha etkisindeyim diye hala geçmedi. 2 yıldır renk paleti olsun, Roger Deakins'ın sinematografisi olsun. İzlediğimde çok büyülendiğim filmlerden bir tanesi. Çok keyif alıyorum. Ryan Gosling'in oyunculuğu beni her zaman büyülüyor. Denis Villeneuve de zaten inanılmaz bir yönetmen. Dune filmini çok merakla bekliyorum. Buradan bir diğer bilim kurgu filmi olan The Matrix'e geçeyim o zaman. The Matrix'te sinema merakımı arttıran filmlerden bir tanesiydi. Hatta sinemaya beni ısındıran filmdir. Ben 94 doğumluyum. 99'da çıkmıştı ve 2000'de falan izlemiştim ben Matrix'i. 6 yaşındaydım yani. O pelerinler, o siyah gözlükler, o yeşil sinematografi. Tabii o zamanlar pek görmüyordum ama bilinçaltıma girmiş sonuçta. Benim sinema merakımı arttıran diğer filmlerden biri olan The Godfather'dan bahsedeyim. The Godfather'ın ikinci filmini özellikle çok seviyorum. Küçükken benim izlememe izin vermezdi ailem.
Ama okula gitmezdim ve DVD takardım. İki kere falan izlerdim filmleri. Birinci ve ikinci filmi. Üçüncü filmi çok sevmezdim. Özellikle Robert De Niro'nun oyunculuğu mu desem, Al Pacino'nun o duruşu mu desem, sahnelerin ele alınışı, Godfather 1 ve 2'de de aynı şekilde hayatın çok güzel ele alındığı. Tüm zamanlar klasik filmlerden bir tanesi. Çok bahsetmeye gerek yok ama ben şu yüzden seviyorum. Yani Nino Rota'nın soundtrack'i mi desem, oyunculukları mı desem, renk paleti mi desem, o aile yapısı mı desem, video oyunu da defalarca oynadım. PS2'deki, hatta şurada duruyor Collector's Edition PlayStation 2. Godfather evrenini de çok seviyorum. Çok güzel bir dünyası var. Çok sevdiğim filmlerden biri ve bayılırım. Her izlediğimde ayrı bir keyif alırım. Diyalogları çok hoşuma gider. Robert De Niro'nun oyunculuğu da tüm zamanlardaki favori aktörlerimden zaten Robert De Niro. Al Pacino'nun oyunculuğunu da söylemeye gerek yok. O zaman bir diğer Ryan Gosling filmi olan La La Land'den bahsedeyim. La La Land'i dün bir daha izledim. Ve her defasında ağlıyorum. <laughs> Her defasında Linus Sandgren'in kullandığı renkleri hayranlıkla izliyorum. Ryan Gosling ve Emma Stone'un kimyasına artık favori çiftlerden, sinema çiftlerinden biri olmaya aday. Koreografiler, renk paleti, sinematografi, soundtrack inanılmaz. Yani top seviye. Justin Hurwitz insan değil. Justin Hurwitz insan değil. En sevdiğim aktör ve aktrislerden bahsediyoruz ve en sevdiğim günümüzün yönetmenlerinden biri. La La Land belki inanılmaz bir kusursuz bir film değil ama ben çok seviyorum. Ve tarif edemem size ne kadar sevdiğimi. Bir diğer film ise Point Break. Bir aksiyon filmi, 91 yapımı Point Break. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Orijinal Point Break ama. Remake değil. Remake değil. Johnny Utah rolünde Keanu Reeves ve Patrick Swayze'yi görüyoruz Bodhi rolünde ki çok underrated bir villain'dır Bodhi karakteri. Patrick Swayze toprağı bol olsun, çok büyük bir oyuncuydu. Point Break'i niye çok seviyorum? Fast and Furious'a da ilham kaynağı olan hikayesi beni çok büyülüyor. Yani sörfçü takımı olması, o sörfçü takımı, hatta Red Hot Chili Peppers'ın filmde yer alması. Nerede olursam olayım, yazlıkta falan bile izlediğim zaman o sahil sahneleri beni alıyor, oraya götürüyor. Bodhi ve Johnny Utah aralarındaki diyaloglar, soygun sahneleri müthiş. Yani bir aksiyon filmi değil de soygun filmi diyeyim ben. Soygun filmlerini ayrı seviyorum zaten. Bir diğer film ise The Big Lebowski. The Big Lebowski, ya fark etmişsinizdir, genel Amerikan sineması.
Yani Avrupa sineması, Asya sinemasına da büyük hayranlık duyuyorum ama genelde Amerikan kültürüne daha yakınım. Fark etmişsinizdir. Jeff Bridges, John Goodman ve John Buscemi. Bowling sahneleri. John Goodman'ın oynadığı karakterin diyalogları, John Goodman oyunculuğu, The Dude. Coen kardeşler çok çok komik bir film yapmış ve sadece komik olmasını geçtim. Sanatsal olarak da, çekim kalitesi olarak da çok üst düzey. Yazılmış en iyi diyaloglardan birine sahip. Çok keyifle izlediğim bir film. Çok popüler bir film. Neden sevdiğimi anlamışsınızdır zaten. Bir diğer film ise Quentin Tarantino'nun Django Unchained filmi. Ve bu filmi niye seviyorum? Galiba King Schultz karakteri, Christoph Waltz günümüzün en iyi aktörlerinden bir tanesi. Ennio Morricone soundtrackleri. Sonunda Quentin Tarantino onunla çalıştı. Soundtrackleri de çok enteresan. Django filminde Rick Ross çalıyor filmde ya. Yani bir western'de Rick Ross çalıyor ve o sahnelerin çekim kalitesi, kıyafetler, kostümler, prodüksiyon olarak zaten zirve. Çok keyif alıyorum. Yani en başarılı bulduğum western filmi değil, asla değil. Sergio Leone'nin çok daha iyi western filmleri var. Ama ben bunu kişisel buluyorum kendime. O yüzden daha yani çok keyif alıyorum. O yüzden listeme girdim. Bir diğer film ise Brian De Palma'nın Scarface filmi. John Alonzo'nun sinematografisi, renklerin kullanılışı, özellikle Miami teması, Giorgio Moroder'in soundtrack'i ki efsane müzik sanatçılarından bir tanesidir. Hepinizin bildiği üzere. Yani Miami'de geçiyor bir kere. Çok sevdiğim bir şehir. Los Angeles kadar sevmesem de. Müziklere, sinematografisi, her şeyiyle, diyalogları belki de ama filmde en çok öne sürülen şey de Al Pacino olmasıyla Tony Montana. Bir diğer film ise George Miller'ın yıllar sonra dönüp inanılmaz bir aksiyon filmi olarak çektiği Mad Max Fury Road var. Tom Hardy de çok sevdiğim aktörlerden bir tanesi, en sevdiğim aktörlerden bir tanesi ama bu sefer İmparator Furiosa karakterine yoğunlaşmış George Miller ve inanılmaz olmuş çünkü Charlize Theron inanılmaz oynuyor. Harika bir film. Aksiyon olarak koreografiler inanılmaz ama George Miller'ın eşi Margaret Sixel, George Miller'ın eşi olarak inanılmaz bir kurgu yapmıştı. George Miller özellikle senin yapmanı istiyorum demiş. Margaret sorduğu zaman, Margaret Sixel, niye benim yapmamı istiyorsun dediği zaman, çünkü bir erkek yaparsa herhangi bir aksiyon filmi gibi olur. O yüzden senin yapmanı istiyorum dedi ve Margaret Sixel da Oscar ödülü aldı bu performansıyla. Aksiyon hiç durmuyor ya, başlıyor ve yolda devam ediyor ya. O yüzden ayrı seviyorum.
Bir diğer film ise daha soft bir film olan Superbad, komedi filmi. Bundan sonraki sayacağım 3 film de daha komedi ağırlıklı. Superbad benim gençlik dönemime denk geldiği için belki. Ben gençlik filmlerini çok seviyorum. American Pie'ı da mesela bu listeye alabilirdim. Onu da çok seviyorum. Dazed and Confused, Ferris Bueller's Day Off, onu da çok seviyorum. The Breakfast Club ama aralarından Superbad'i seçtim. Superbad daha kendime yakın buluyorum belki de. Seth Evan ve Fogell karakterleri çok müthiş bir diyaloğa gebe oluyor. Oyunculuklar müthiş. Özellikle Fogel'ın sahneleri bayılıyorum. Aralarındaki kimya çok iyi. Jonah Hill zaten o filmden sonra çok yürüdü. Michael Cera çok yürümüştü zaten. Çok komik bir film. Ve biraz da kişisel buluyorum. O yüzden çok seviyorum. Buradaki bütün filmler benim için kişisel olarak zaten yakın gördüğüm filmler. Sadece iyi olmalarından ya da belli noktalarda iyi olmalarından değil. Kişisel bulduğum için bu listeye aldım. O zaman bir diğer film Pulp Fiction. Vincent Vega karakteri olsun, Butch karakteri olsun, Jules. Film gecesinde zaten konuşmuştum. Bu filmi neden çok seviyorum? Soundtrack'i inanılmaz. Özellikle You'll Be a Woman Soon olsun. Diğer şarkılar, Surf Rider. Quentin Tarantino'nun yazdığı diyaloglar, diyalogların natürelliği, o karakterlerin oyunculukları, sahnelerin çekildiği lokasyonlar. Her şeyi çok seviyorum. Bu filmin çok popüler olduğunu biliyorum. Yine aynı şekilde ama bu filmin popüler olmasının bir sebebi de var. Onu da söyleyeyim. O zaman bir diğer film de Guy Ritchie'nin Snatch filmi ki aslında underrated olduğunu da düşünüyorum biraz Snatch'in. Yani biliyorum herkes biliyor bu filmi ama yeterince övülmüyor Snatch. Yani karakterleri inanılmaz iyi yazılmış. Kurgu inanılmaz iyi. Guy Ritchie'nin her filminde kurgu çok iyidir zaten. Sizlerin filmlerini de merak ediyorum. Sizlerin filmlerinizi de merak ediyorum. Çok zor bir şey olacak ama en azından bir 10 filmlik yapabilirseniz aşağıda beklerim.